Siz elbette ki muazzam bir kültüre sahip olan bir milletin evlatlarısınız. Buna şimdi yeni tabir ile bu bizim e, gözleri de aydın, fikirleri de aydın olan mümin muharrirlerimiz, yazan çizenlerimiz Türk İslam sentezi der. Yani Türk'ün İslam'ı kendi hususiyetleriyle, kendi milli hasletleriyle, kendi milli meziyet ve hususiyetleriyle yoğurup meydana getirmiş olduğu muazzam kültürdür. Türk İslam kültürü. Ta Orta Asya'dan başlayıp Bağdat'a, sonra Küçük Asya denilen Anadolu'ya ve o mıntakalarda meydana gelen Türk İslam sultanlıkları ve devletleri ve imparatorlukları ta bu yirminci asrın başlarına gelinceye kadar bu kültürü yetiştirmiş, olgunlaştırmış ve bütün aleme, İslam alemine de takdim etmiştir. Ve maalesef Cumhuriyet devriyle beraber bir kültür inkılabı yapılmıştır. Belki haberiniz yoktur. Kültür inkılabı olduğundan. Saçma sapan, köksüz, dalsız, budaksız, çiçeksiz, yemişsiz, tam tatsız, mantar biçimi, bir devreye girmiş bulunduk. bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren kültür inkılabı yapılmıştır. Bu kültür inkılabı bizi asli kökümüzden koparıp Garp, Garb'ın kültürüne bağlamak kastıyla, yani İslami kaynaktan aldığımız hayat menbaını kurutup Hristiyanlığın, Garb'ın efendim kültürüne bağlayaraktan kendi varlığımızdan bizi kopartmak için olmuştur. Sonra ne olmuştur? Sonra yine baktılar ki bu millet İslam'dan vazgeçemiyor. Dikkat ediniz. İslam'dan vazgeçemiyor bu millet. Peki, madem vazgeçemiyor, öyleyse İslam içinde menfi bir efendim kültür inkılabı yapalım. Aslında Hristiyan aleminin ve Siyonizmin asli gayesi bu Müslümanları İslam'ın asli kaynağından ayırıp bir surette gofalak bir Müslümanlığı durdurtmak. Ondan sonra yıkmanın çok kolay olduğunu biliyor. Dıştan hareket ettiler, asırlar boyunca yıkamadılar. Bunun üzerine içten bir inkılap yapalım. Bu Avrupalılar hilafet müessesesini yıkmak ve yıktırmak için Arapları kullandılar. Onları aldattılar. Bilhassa Hicaz'daki şerif aldatıldı. Ona dendi ki seni bütün Arapların sultanı yapacağız, bizimle gel. Osmanlı Dört yıl bütün cephelerde Osmanlı ecdadımızdır. Osmanlı demek yasaktır şimdi. Osmanlı hasta adam diyerekten bilinen devlet. Ha yıkıldı, ha yıkılacak, ha öldü, ha ölecek denilen Osmanlı dört sene altı milyon asker seferber etti. Bütün cephelerde aslan gibi dayandı. Şimdi ona varis olan hükümet beş gün muharebe yaptı Kıbrıs'ta. Bitti. Bunu söylüyorum, haktır bu kelam. Osmanlı'yı aşağılatmaktır bunların işi yalnız. Onun için söylüyorum. Osmanlı devleti Aliye'ydi. Dört sene bütün dünyanın kuvvetlerine karşı çarpıştı. O kadar milyon seferber etti, altı milyon. Arslan gibi. Hıyanetten düştü. Ve Arapların çektiği de o hıyanetlerinin neticesi, Türklerin çektiği de kendi hıyanetlerinin neticesidir. Cezaya mahkumdur. Sonra ne yaptı bu Avrupalı misyonerler? Hristiyan alemi ne yaptı bize? Şerif Hüseyin'in yerine çöldeki peygambere düşman olan Vehhabi kabilesini getirdi, koydu oraya. Ki o Vehhabiler orada kültür inkılabı yaptı İslam'ın aleyhine. Vehhabilik mezhebini getirdi oraya. Ve o mez Vehhabi mezhebi şimdi İslam'ın içinde kültür inkılabı yaptı ve bütün ehli sünneti ıskartaya çıkardı. Bu kadar bin senelik bizim kültürümüzü sıfıra indirmek istiyor. Maalesef şimdi bu milletin, Müslümanların anlayışı boyuna onlara taraf dönüyor. Milli olan İslami görüşümüzü reddedip Vehhabilerin bütün fikirlerini şimdi yaymaya uğraşıyorlar. Avrupa'da da Türkiye'de de. Şimdi onun için size benim vasiyetim ve nasihatım odur ki bizim asırlar boyunca yoğrulmuş, işlenmiş, iman ile yoğrulmuş olan ana kültürümüzü gözetmek sizin vazifenizdir.
Değilse Allah yanında siz mesul olursunuz ve işiniz yürümez. Çünkü bozuk mezheplerin işleri yürümez. Hak, ehli sünnet ve cemaatle beraberdir. Bizim bildiğimizi ve inandığımızı yanlış gösterenler, bizi şirk ve küfürle itham edenler bizden değildir. Binaenaleyh buradaki toplantınız bu Müslümanları bu yoldan uyararak, uyandırarak hareket etmek üzere vazifeniz bu olacaktır. Bu yolu siz gözeteceksiniz. Gözetirseniz Allah sizi gözetir. Gözetmezseniz ötekiler gibi siz de duz buz olup gidersiniz. Bizim söyleyeceğimiz bundan ibarettir. Anlayan kimseye yetişir zannediyorum. Ve ben tarihi hakikatları size söyledim. Kim isterse yanlış bulacak adamı getirin bana, benim yanıma. Ben muhakeme olurum onlarla. Bunu reddedecek adam yoktur. Benimle bu hususa mubahase yapıp karşıma çıkacak insan da yoktur. Söylediğimiz tam hakikattır. Bir kültür inkılabı, ha onun için şimdi onu da tamamlayalım ki Türkiye'deki idareciler ne zaman ki milletin İslam'dan ayrılmadığını, ısrar ettiğini gördüler, hiç olmazsa bozuk mezhebi verelim bu sefer bunlara. O Hicaz'dan, Hicaz'da zuhur eden bozuk mezhebi resmi mezhep yaptı, Diyaneti de şimdi Türkiye içerisinde o teşkilattan gidenlerin hepsinin meyilleri o tarafadır. İslam'ın içinde ikinci kültür inkılabını yaptırdı ki hakiki Müslümanlıktan uzak yetişsin Türkiye'de yetişen Müslümanlar. Onun için o Müslümanlar bize kavga ediyor, bizimle muharebe ediyor. Onlara karşı başka yapılacak bir şey yoktur. Milli kültürümüzü müdafaa için bu Türk İslam Birliği'ni bu gaye üzerine yürütünüz, Allah yardımcınız olsun. Değilse Allah size yardım etmez. Siz yapmazsanız başkasını getirecektir. Ondan da haberiniz olsun. Yani Cenab-ı Allah bu bozuk taifaya, Vehhabi veya Selefi güruhuna meydanı ilelebet verecek değildir. Bu kullarını imtihan için onları oraya sokuşturmuş, bırakmıştır. Lakin onların günleri tamamlanmıştır.
Ehli sünnet ve cemaat bu milletin şanı ve şerefidir. Onun dışında ne söylenirse bid'at diyerekten, şirk diyerekten, küfür diyerekten, haram diyerekten bunlar kabul olunmaz. Dikkat edin. Allah size sabır ve sebat versin. Yorulmayınız. Allah için uğraşırsanız yorulmazsınız. Ben yetmiş yaşındayım. Allah için yürüdüğüm için ben yorulmuyorum. Siz gençlersiniz. Çünkü büyükler öyle demiş. Duran da bizden değildir, yorulan da bizden değildir. Aklında tut. Hak yolunda yürümekten durma. Yoruldum da deme. Gevşeme diyor. Allah yardımcınız olsun. Ve minallahi tevfik ve hürmetil Fatiha.